Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir kek tarifimiz var. Uzun zamandır istek alıyordu. Havuçlu, tarçınlı, cevizli kek yapacağız. Bütün malzemeler hazır. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Havuçlu kek için kullanacağımız malzemeler 2,5 su bardağı elenmiş unumuz var. 3 adet yumurta. Birazcık pekmez kullanacağız. O karamelize lezzeti versin diye birazcık pekmez kullanacağız. Ortalama bir yemek kaşığı kadar. 3 adet havuç, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, tarçın, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı da kırılmış cevizimiz var. Bütün malzemeler hazır. Güzel bir kek çırpabiliriz. Öncelikle 3 adet yumurtamızı borcama alıyoruz ve ardından 1,5 su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Yumurta ve toz şekeri güzel bir şekilde çırpacağız. Ortalama 5-6 dakika boyunca. Yumurta ve şekeri yaklaşık 5 dakika boyunca güzel bir şekilde çırptık. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Artık hafiften köpüksü bir renk aldı. Kremamsı bir renk aldı. Bu aşamadan sonra süt ve yağ ekleyeceğiz. Yumurta ve şeker ne kadar iyi çırpırsa keklerimiz de o kadar güzel kabarır. 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı da sütümüzü ekliyoruz. Tekrardan güzelce çırpacağız. Sırada unumuz var. 2,5 su bardağı unu ekliyoruz. Çok hafif karıştırıp diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Vanilya, kabartma tozu, 1 yemek kaşığı pekmez, 1 tatlı kaşığı tarçın. Tekrar karıştırıp ceviz ve havuç ekleyeceğiz. Rendelenmiş havucu ekliyoruz. 1 su bardağı ceviz. Tekrardan karıştırıp fırın kabımıza alacağız. Bütün malzemeyi güzelce karıştırdık. Artık fırın kabına alabiliriz. Fırın kabımızı çok az tereyağı ile yağlayacağız. Kenarlarını, alt kısmını güzelce yağlıyoruz. Fırın kabımızı güzelce yağladık ve kek harcımızı fırın kabımıza alıyoruz. Borcamı güzelce sıyırdık.
Şöyle çok hafiften sallayacağım. Kekimiz fırına gitmeye hazır. Kekimizi fırın orta katına koyuyoruz. 180 derece önceden ısıtılmış alt üst fanlı fırında ortalama 45 dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Şu an tam tamına 45 dakika oldu ve kekimiz hazır. Az önce kontrol ettim. Güzel pişmiş. Çıkaracağız ve sunumunu yapacağız. Kekimizi fırından çıkarttık. Yaklaşık 10-15 dakika boyunca birazcık soğumasını bekleyeceğiz ve ardından pişirme kabına çıkaracağız. Kekimizi birazcık soğuttuk. Tam tersini çevireceğiz. Evet. Havuçlu kekimiz hazır. Hala dumanı üzerinde. Üzerine birazcık pudra şekeri gezdireceğiz ve ardından servis yapacağız. Kekimizi güzel bir şekilde dilimledik. Tabağa alabiliriz. Havuçlu kekimizden bir tane tabağa alacağız. Ama ortadakini almak istiyorum. Hala duman üzerinde. Şunu şuraya aldık. Şu ortadaki çok kabaran kısmı almak istiyorum. İçi çok güzel görünüyor. Sıra geldi tadıma. Bakalım kekimiz nasıl olmuş. Kıvamı çok güzel. Güzel kabarmış, böyle sünger gibi olmuş. Rengi, görüntüsü, kokusu harika. Şöyle bir parça aldık. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Çok güzel olmuş. Şöyle yakından içinde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sünger gibi kapanıyor, açılıyor. Gördüğünüz gibi sizler için güzel bir kek tarifi verdik. Kıvamı, tadı, kokusu her şeyle çok güzel olmuştu. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.